Önce İngilizler geldi kirli ceketleriyle, delici reflekler bile değil sinemde. Gazne'den bu yana dağ dağ büyümüş içimde tevhidi sevdam. Bir görseydiniz İngiliz'in kurşunu kadar ateş düştü annelerin yüreklerine. Yine de ayetler büyüttük. Filiz filiz, enfal enfal, ahsap ahsap, tövbe tövbe ve kıtal kıtal. Yeşerdi Allah'ın ayetleri on dörtlük çocukları masum sinelerinde. Ölüm kusuru göz bebekleri gençlerimizin yaşları yetmişinden kanları ak aslanlar kükredi bellerimizin kararmış damarlarına. Cihat düştü güneşini söndürdükleri, batmayan imparatorluğu görseydiniz kirli ceketleriyle nasıl kaçtıklarını. Tadabilseydiniz bizim de tattıklarımızı. Daha tüfeklerimiz duvara asmadan Ruslar göründü Kabil sırtlarında. Ey kızıl rüzgar, demir pençe, ölümüne bir cenk için beri gel hele. Pişti ümmetin şehadet taşı, adımı unutmayın, ben Türkmenim. Her karışımda Afgan'ın, Tacik'in, Özbek'in, Arap'ın, Türk'ün, Feridin'in kanı bulunur. Şehadetin harmanıyım ben, demir pençeyi eriden ümmetin kor ateşiyim ben. Benim adım Türkmen, asrın haditlerine susayan ümmetin mücahit melbayıyım ben.